Selamünaleyküm Ahmet Bey kardeşim. Malumunuz yüksek yağmurlarda bayağı bir zarar görmekteyiz. Özellikle Kalyon bölgesinin bu bölgesinde bir çekim yapmaktayım. Burası Kalyon bölgesi A on dört mahalli. Görmüş olduğun üzere burada yağan yağmurlar, daha doğrusu misal vermiş olduğum yağan yağmurlar şuradan aşağıya süzülerek, bakın görüyorsunuz, buradan aşağı süzülerek yol alıp karşı istikamete, A on dört istikametine hızla akmakta olup bordürlere çarparak, e, tabii ki bordürleri de aşıp içeriye girmekte ve sığınakta oturan, efendime söyleyeyim, sakinlere zarar vermektedir. Sade A on dörtte değil, yanındaki binalara da aynı şekilde zarar vermektedir. Şimdi göreceğiniz üzere burada ne yapılabilir? Şu yapılabilir belki. Siz daha iyisini bilirsiniz. Burada şu hat belki açılabilir. Şurası büyütülebilir. Buradan suların tahliyesi gerçekleşebilir belki. Artı önlem olsun diye bakın buradan görmek daha da kolay. Göreceksiniz. Yukarıdan meyli görüyorsunuz. Başka ne yapılabilir? Tabii ki beyin jimnastiği yapmak lazım. Çözüm bulmak gerekiyor. Bu işin de uzmanı en iyi sizsiniz. Bunu sizinle paylaşmış bulunmaktayım. Evet, mahalle geliyorum. Bu arada tabii Hacı Dursun'a da teşekkür ediyoruz. Çok güzel çalışmalar yaptı burada. Evet, görüyorsunuz. Meyil burada. Meyil bu şekilde. Yağmurlar yağıyor ve buradan süzülüyor. Aşağıya zarar vermiş oluyor. Sevgili Ahmet kardeşim, muhakkak bir şey üretmemiz gerekiyor. Efendim, değerli katkılarınızı beklemiş bulunmaktayız. Teşekkür ediyorum.